Merhaba arkadaşlar. Şu an Karacasöğüt'ten çıkıyorum. Bugünkü rotam Çamlı. 16 kilometre var. Bu yoldan devam edeceğiz. Çamlı yoluna gidiyorum. Şu an güzel bir koy var. Oraya yaklaştım. Yine Karacasöğüt köyünde. Burayı da size çekmek istedim. Oldukça güzel bir yer. Sahil şeridinden Çamlı tarafına doğru döneceğim. Merhabalar. Merhaba. Sağ olun size de. İyi günler. Görüşmek üzere. Evet, burada Piri Reis Orman Çeşmesi var. Çok güzel bir mesaj. Buraya kadar gelip fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşmayı biliyorsunuz. Ama çöplerinizi yere atıyorsunuz. Lütfen yerlere çöp atmayın. Geldiğiniz yoldan geri giderseniz kocaman 2 adet çöp kovası var. Çöplerinizi oraya kadar taşıyın. Evet, insanoğlu maalesef o kadar şey ki, duyarsız ki ortalığı kirletme, güzelliklerin içine etme noktasında bir numara. Merhabalar. Kolay gelsin. Merhaba. Orası çok güzel. Çok güzel bir köy.
Merhaba arkadaşlar. Şu an yürümeye devam ediyorum. Karşıdaki yer Karacasöğüt. Oradan buraya doğru patika yoldan falan ilerleyerek geldim. Yine aynı problem, aynı sıkıntı. Bakımsızlık ve işaretleme sorunu var. Ağaç devrilmiş. Geçmek için bayağı bir cebelleşiyorsunuz. O yüzden bayağı bir sıkıntılıydı. Çok ciddi manada rotanın ve parkurların elden geçmesi lazım. Yani bayağı bir sıkıntı var. Şu an Kleopatra Adası, diğer adı Sedir Adası. Orayı görüyoruz. Burası benim bu zamana kadar gördüğüm en temiz yerdi. Oraya gitmenizi şiddetle tavsiye ederim. Tekneyle gidiliyor zaten. Tabela var. Sedir Adası tabelasından gidiyorsunuz. Aracınızı park ettikten sonra tekneyle oraya ulaşabiliyorsunuz. Yalnız oraya müze kartla giriliyor. Bilginiz olsun. Kültür Bakanlığı'na bağlı. Ücret ne kadar bilmiyorum. Biz daha önce 2 ya da 3 sene önce gitmiştik oraya. Mutlaka gidin. Çok güzel bir yer. Tabii yanınızda yiyeceklerinizi almayı unutmayın. Çünkü orada oldukça tuzlu fiyatlar. Şimdilik aktaracaklarım bunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şu an Çamlı'ya az bir şey kaldı. Burada bir camping var. Daha doğrusu beach club gibi bir şey. Gayet güzel bir yer. Burada birazcık dinlendim. Şimdi Çamlı'ya doğru gidiyorum. Yine ufak ufak size manzaraları aktaracağım. Görüşmek üzere.
Bu taraftan geldim. Burada İncekum sahili var, Camping var. Güzel olduğunu duydum ama oradan gitmiyor benim rotam. Ben buradan devam edeceğim. Burada aynı zamanda Taşbükü var. 1 kilometreymiş. Bisiklet yolu burası. Şimdi Taşbükü, sonra da Çamlı'ya uğrayacağım. Yani bugün orada kalmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah güzel bir kamp alanı bulabilirim. Yol asfalta döndü. Böyle. Yine görüşmek üzere. Merhabalar.
Merhaba. En güzel senin.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim şükür. Biraz yorgun ama keyifli.
Değil mi?
Aynen. Karadan mavi tur yapıyorum. Daha nasıl olsun?
Ay çok güzel vallahi.
<laughs> Ya, teşekkür ederim.
İyi, hayırlı yolculuk olsun.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Çamlı Mahallesi'ne gelmek üzereyim. Kleopatra Adası'na, yani Sedir Adası'na tekneler buradan kalkıyor. Az aşağıda otopark var. Oraya bırakıyorsunuz buradan. Hangi tekneyle gidecekseniz ona binip tur yapabiliyorsunuz. Bu kadar. Datça etabının bitmesine 27 kilometre var. Akyaka'da Datça etabı bitiyor. Bozburun'u bitirdim. İnşallah Gökova, yani Akyaka'dan Bodrum'a kadar olan kısmı da sıkıntısız bitirirsem geriye İçkarya ve Muğla civarı kalıyor. Buradan arkadaşlar Sedir Adası, İncekum ve Kleopatra Adası. Daha doğrusu Sedir Adası'nın diğer adı Kleopatra Adası.
Buradan aracınızı buraya park edip tekne turuna katılabiliyorsunuz. Tekne yerleri de burada, iskele. Güzel, keyifli bir rota. Yani düşünenler için biz gitmiştik, gerçekten güzel. Tavsiye ederim.
Hayattan dışarı çıkıp soluklansan diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklın. Ne yağmurlarla yazılmış kitaplar okuyacaksın. Nereye giderse gitsin yol benimle ya da değil. Kafan eserse çantanı bile almadan kaçacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.